İstanbul, 29 Mayıs 1453'te Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildi. Fethe dair en önemli Türk kaynaklarının başında fetihnameler gelir. Fethin hemen ertesinde Memlük Sultanı Aynal'a, Mekke Şerif'ine ve Karakoyunlu hükümdarı Cihanşah'a fetihnameler gönderilmiştir. Kronolojik açıdan fetihle ilgili ilk bilgi veren Osmanlı tarihçisi Enveri'dir. Enveri, 1469 yılında tamamladığı Düsturname isimli eserinde kuşatmadan ve fetihten kısaca bahseder. Bütünüyle Osmanlı tarihini ilk kez anlatan Karamani Mehmet Paşa, Tevaratü's Selatil Osmaniye isimli eserinde fetihten kısaca bahsetmiştir. Aşık Paşazade kuşatmanın seyrini kısaca anlattıktan sonra Rumeli Hisarı'nın inşasını, kuşatmanın başlamasını, gemilerin Galata üstünden Haliç'e indirilmesini, şehrin fethini, askerlerin şehre girişini, ganimetin ele geçirilmesini ve halkın esir alınmasını anlatmıştır. İstanbul kuşatması ve fethiyle ilgili en geniş bilgileri ilk defa Tursun Bey, Tarihi Ebu'l-Feth isimli eserinde vermiştir. Tursun Bey, 2. Mehmet'in Ayasofya'ya girişinde yanında yer almış ve eserini 2. Beyazıt döneminde yazmıştır. Kemal Paşazade fetih olayını Tursun Bey'den sonra en geniş şekilde anlatmış olan tarih yazarıdır. Babası Süleyman Bey'in İstanbul muhasarasında bizzat bulunması dolayısıyla Kemal Paşazade'nin vermiş olduğu bilgiler daha da önem taşımaktadır. O, Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan başlayıp Yavuz Sultan Selim devri sonuna kadar getirmiş olduğu eserinde her hükümdar dönemine bir defter ayırmış, Fatih dönemi olaylarına ait olan 7. defterde İstanbul'un kuşatılması ve fethi hadisesine oldukça fazla yer vermiştir. Fatih Sultan Mehmet ve İstanbul'un fethi hakkında bilgi veren Bizans kaynaklarının başında muhasara ve fetih sırasında şehirde bulunan Georgios Prenzetris'i zikretmek gerekir. 1401-1478 yılları arasında yaşamış olan Prenzetis, fetih sırasında şehirde bulunan ve kuşatmaya şahit olan tek Bizans tarihçisidir. Şehrin Türkler tarafından fethinden sonra bir ara esir düşmüşse de daha sonra özgürlüğüne kavuşarak Mora'ya kaçmış, buranın da Türkler tarafından fethedilmesi üzerine Korfu'ya giderek geri kalan ömrünü orada geçirmiştir. Eserinde İstanbul'un muhasara ve fethi hakkında ayrıntılı bilgi bulunmaktadır.